Kıymetli hemşerilerim, değerli Adıyamanlılar, almış olduğumuz tasarruf tedbirleri ve sona, sona erdirdiğimiz israfla birlikte araç filomuzu gün geçtikçe güçlendiriyoruz. Bugün arkamızda gördüğünüz şekilde on adet çift kabinli pick-up, iki adet çöp toplama aracımızı bugün Adıyaman Belediye'mize kazandırdık ve artık bu araçlarımızla birlikte hizmetin kalitesi de artacak ve Adıyaman halkına hizmet etmemiz daha da kolaylaşacak. Araçlarımız sıfır kilometre ve bu araçlarımızla birlikte artık Adıyaman'ın dört bir yanında hemşehrilerimizin hizmetinde olacağız. Adıyaman Belediyesi her zaman halkın yanında oldu. Bundan sonra da halkın yanında olacak. Kaynaklarımızı halkımız için kullanmaya, halkımıza hizmet edecek araç gereçlerin temin için kullanmaya devam edeceğiz. Adıyaman Belediye Başkanı olarak bütün ekiplerimizle birlikte sizlere hizmet etmekten büyük bir onur duyuyoruz. Adıyamanlı hemşehrilerimizin yanında olmak, onlar için çalışmak büyük bir gurur kaynağı. Araçlarımız belediyemize hayırlı olsun. Araçlarımız bütün Adıyaman halkına hayırlı olsun. Bu şekilde çalışmalarımız, hizmetlerimiz devam edecek.